Polikistik over sendromunda gebeliği sağlayıcı tedavi yöntemleri nelerdir? İlk etapta eğer ki anne adayının yaşı gençse, yirmili yaşlardaysa, adet düzensizliği yani yumurtlamada sorun olan tipte bir polikistik over sendromu varsa, baba adayının sperm değerlerinde sıkıntı yok ve ilave gebeliği engelleyecek bir sorun yoksa aslında başlangıç tedavi olarak hapla yumurtlatma tedavisi ya da yumurtlatma tedavisine ilaveten aşılama tedavisi yapmak seçenek olabilir. Ancak bu yöntemlerle başarılı olunamadıysa ya da hapla yumurtlatma veya iğneyle yumurta geliştirmeye bir direnç varsa, folikül gelişimi sağlanamadıysa ki bazen kilo fazlalığı buna sebep olabiliyor, o zaman da tüp bebek tedavisi tabii ki etkinliği en yüksek, en güçlü tedavi seçeneği. Tüp bebek tedavisini özellikle yirmili yaşlarda uyguladığımızda çokça yumurta varlığına bağlı olarak da çokça iyi kaliteli embriyo elde edebilmekte ve onları farklı farklı tüplerde dondurarak yıllar içinde tekrar bebek isteği olduğunda dahi güvenle kullanabilmekteyiz.